İstanbul Esenler'de bir market sahibi iddiaya göre bir kadın tarafından soyuldu. Sonrasında olanlar yılların esnafını şoka soktu.
Ben 12 sene bu iş yerini işletiyorum. Her türlü hırsızlığı gördüm ama ben bu şekilde ilk defa başıma geldi.
Böylesini yaşamadı. Çünkü hem soyuldu hem de onu soyan karşısında soyundu.
O anki şokla kendime gelemedim zaten. Kendime gelene kadar parayı zaten almıştı o anda.
Burası Esenler'de bir market. Müşteri gibi gelen kadın yılların esnafı Eşref Oğuz'a hayatının şokunu yaşattı.
Kadın dükkanın boşalması için bir süre dışarıda bekledi. Müşteriler çıkınca da içeriye girdi. İlk olarak Eşref Bey'in yanına giderek birkaç ürün sordu ve kafa karışıklığı yarattı.
Bana yanaştı. Hani karton falan bir şeyler sordu.
Ardından da taciz etmeye başladı.
O anda baktım elini bana hani müsait olmayan bir yerime attı. Ben de panik yaptım. Panik yapınca ittim onu kolumla.
Her şey saniyeler içerisinde oldu. Eşref Bey ne olduğunu anlamaya çalışırken kadın cebindeki 1000 lirayı çoktan almıştı.
O acemi, hırsız profesyoneldi.
Saniyelik saniyelik. Yarım dakika içinde oldu. Elini atarken taciz olayında o anda ben kendimi kasıyorum, geri atıyorum. O anda kimse poşetle beraber parayı alıyor o anda.
Parasının çalındığını fark etmeyen Eşref Oğuz şok halinde kadını dükkandan çıkarmaya çalıştı. Ancak kadın durmadı. İşte tam bu noktaya geldi ve dikkat dağıtmak için soyunmaya başladı.
Sonra baktım burada soyunmaya başladı şu olduğumuz yerde. Üstüne başına açtık ki hani orada benim hani paniklettirip hani ortadan kaybolsun.
Kadın dükkandan çıkarak gözden kayboldu. Ancak iddiaya göre tek mağdur o değildi.
Sığınakçıların yeni yöntemi bu. Bizden sonra bir esnafa daha aynı şey başına gelmiş. İlerideki bizim komşu esnafımız.
Eşref Oğuz'un tek isteği o hırsızın bir an önce yakalanması, cezasını bulması.
Peşine gitmeye çalıştım ama o anda o kaybolmuş da gitmişti. Başkalarını mağdur etmeden bulunmasını istiyorum.